Abi nasıl yaptın yıllarca bu talk show işini ya?
Çok zevk.
Talk show da yaptın, başka şeyler de yaptın ama yaptığın talk show'lar da acayip başarılıydı.
Başka neler yaptı?
Her şey sınırsız.
Evet.
Yani gerçekten
Yani sektörün, değil mi?
Hayır, acaba bilmediğimiz
Etinden sütünden faydalandım ya.
her şeyi yaptı. Ve o kadar çok kartviziti, o kadar çok title'ı var ki.
Estağfurullah.
Yönetmen, şarkıcı, çok güzel şarkılar var biliyor musun Tuba Ünsal? Biz senin yaptığın bütün
Şaka şarkıları onlar tabii.
şarkıları bilmiyorum.
tiyatro oyunlarını, her şeyi bilelim. Şu Oğuzhan Uğur'un şarkısını bilmiyoruz.
Sen neyi biliyorsun? Maria Puder'i kim oynadı dedin ya?
Özür dilerim.
<laughs> Dedi.
<laughs> Pardon. Pardon dedim. Şimdi o zaman senin title'larını bir masaya yatıralım abi.
Lütfen.
Yönetmen, şarkıcı, besteci, talk show hostu, komedyen, oyuncu, senarist, sunucu, yazar, YouTuber, yönetmen.
Eyvah eyvah. Hiçbirinde tutunamayıp. <laughs>
Ya Rabbim nereye gidiyor bu? Şimdi asıl senin yeteneğin neymiş Oğuzhan Uğur'un? Title'ı tam olarak ne olmamış? Her biriyle ilgili sana teknik sorularımız var.
Peki.
Soruları vereceğin cevaplara göre hangisi bazı title'larını eleyelim bence.
Ne daha yakınsın?
Ya da var bence de.
Aslında hepsinin ortak bir tarafı var yani. Hepsi kadrajdan geliyor yani.
Ben de aynı şey düşünüyorum. Neticede orada şey yok yani. Emlak, gayrimenkul, rentekar o yok da.
<laughs> Onu da aldık falan diye.
Yani hepsi için. <laughs> Adam var.
Şirket büyür.
Hadi bir girelim bakalım. Hangi kategoride soralım Tuğba?
Hadi buldum. Oyuncu olarak oyuncu.
Oyuncu. Oyunculuk sorusu geliyor. Hazır mısın?
Hadi bakalım.
Ses ve nefes açma egzersizleri nasıl olur?
Şöyle, oraya niye oyuncu yazıldı onu bilmiyorum.
Ha.
Ama Müjdat Gezen Sanat Merkezi'ne oyunculuk eğitimi almaya gittiğimde benim zaten hali hazırda bir televizyona dizi yazdığım için, oradaki hocalar da bunu öğrendiği için ya biz yeni tiyatro oyunu bulamıyoruz, senle acaba tiyatro oyunu mu yazsak dediler. <laughs> Yani senden oyuncu olmaz, gel senle bir tiyatro oyunu yazalım dediler. Tabii daha ilk derse bile girmeden bunu söylediler sağ olsunlar.
Yazı ver dedi.
Sevgili Çiçek Dilligil söylemişti. Oturup tiyatro oyunu yazmaya başladım. Sonra onlar oynanmaya başladı. Sonra ben dersleri kaçırmaya başladım doğal olarak ki her YouTuber'a çektikleri filmlerden bana da çektiler 3-5 tane. Onu izleyenler vardır. Göreceklerdir oyunculuğu gerçekten.
Evet.
<laughs> İnanılmaz skandal.
Kötü değil abi bence.
Ama oraya tabii oyuncu olarak yazılmak, burada bir filmde ufacık bile gözükseniz insanlar biliyorsunuz yazabiliyorlar kendileri için oyuncu. Yani asla oyuncu olduğumu iddia etmedim ama tiyatro eğitimi almaya gittiğimde keşke tiyatro oyunu yazmayıp da birazcık da derslere girseydim bunun cevabını verebilirdim.
Yok be abi. Bu tevazuyla hiçbir şekilde bu soruları cevaplayamazsın.
Bu bir tevazu değil. <laughs> Peki.
Oyuncu title'ını ben buradan kaldırtmıyorum. Tik atıyoruz hatta. Bu kadar tevazu ekstra oyuncudur.
Peki.
Çünkü şu an bize oyunculuk o kadar filmleri olan bir insan olarak oyunculuk yapmayan insanı oynadın ve çok da iyi oynadın.
Ama yok ama yani Tuğba Hanım'ın yanında da yani düşünsene oyunculukla ilgili efendim nefes açma şöyle ö diye başlıyormuş falan anladım.
O yüzden iyi bir oyuncusun sen. <laughs> Nasıl yapılır? Bu arada ben de bilmiyorum. Nefes açma egzersizi sen biliyor musun ya?
Yiyu, yiyu.
Yo.
Bu yayınlanacak. Allah kahretmesin.
Yo ya ben de öğreneyim ya. Başka var mı?
<laughs> Gerçekten o egzersizler var ya, yani odaya kapat kendini, kimse de seni görmesin.
Başka?
Ya o sesi öne almalar, ay ne saçma sapan şeyler var.
Ben biraz şey yapmıştım ya.
Viola, viola.
Çok heyecan. Viola.
<laughs>
Viola. Notası değişiyor sanki ikincide.
İşte şeyden, tizden pese doğru atıyorsun ya. Kas aslında ses. Yani oradaki titreşimi, oradaki kası da çalıştırdığında ve genişlettiğinde gerçekten tonunu da ayarlayabiliyorsun sesin.
Aha.
Benim mesela çok daha şeydi, zayıftı sesim.
Şimdi sen her yerde senin sesinden bahsediliyor bir de.
Bayağı ders aldım.
İki özelliğin. Bir yaşlanmama, iki Tuba Ünsal sesi.
No.
Karakteristik. İşte hani duyduğun zaman bu Tuba Ünsal'dır diyeceğin bir ses.
İşte uğraşıyorum değiştirmek için.
Viola.
Viola.
Tamam. O zaman madem senaristlik yapmaya gittin, yani oyunculuğa gittin, seni senaristliğe aldılar. Senaristlik sorusu geliyor. Hazır mısın?
Lütfen.
Bir karakteri senaryodan çıkarmak istediğinde ona nasıl bir sahne yazarsın? Allah aşkına sorunun niteliğine bak.
Bindiği araba patlıyor.
<laughs> Sen diziyi de komple bitirmek istiyor olabilirsin ha.
<laughs> Yani. Olabilir. Aa, yok, araba patlatamıyorduk biz.
Yapımcıyı da. Araba patlatamıyoruz abi bence gerçekten.
Çok maliyetli geliyordu. Çok maliyetli. Ya böyle yurt dışına okumaya gidiyorlar. Ya işte bir şey oluyor falan filan. Tatile gidiyorlar ama asla gelmiyorlar. Oraya yerleştiriyorlar.
Peki hiç hayatında karakteri diziden çıkarmışlığın var mı gerçekten? Yani bunu çıkaralım diye düşündüğün falan.
Tabii çıkart dendiği için çıkartılan karakterler olmuştur tabii.
Öyle mi?
Olmuştur ama çok komik. Yani mesela insanlara diyoruz ya.
Ne yaptın abi mesela, ne oldu da?
Ya Türkiye'de mesela niye böyle yaratıcı senaryolar yazılmıyor abi? Niye dizilerde böyle şeyler göremiyoruz? Bunun çok fazla sebebi varmış. Ben de uzaktan böyle hani oturup ekşiye yazardım. Neymiş canım bu dizilerde senaryoya bak ha ha falan. Ama gidip birebir çalışınca tabii benim.
O sen misin ya?
<laughs> Biz bir ekibiz hatta. <laughs> Haberi o.
Aynı beraber.
Ya beni sustursan başkaları yazmaya devam eder.
Şöyle bir kalıp da var işte. Ya bu senaryoları bir tek ben mi beğenmiyorum ya? Bir tek sen değilsin.
Bir tek ben miyim?
1000 tane var aynı yorumda bir tek sen değilsin ya.
Ben miyim? Benim en nefret ettiğim yorum o. Ben miyim? Bu ben miyim?
Bir tek ben miyim?
Evet maalesef yapıyorlar ama mesela düşünsene.
Yani özel görme şeyi ya. Bir tek sen misin? Evet.
Yazıyorsun ama kabul edilemeyebiliyor. Yani düşünüyorum arabalar çarpışsın işte bir araba şuraya uçtu, o adam buradan kaçtı falan. Ne arabası ya falan diyorlar. Ve yazdığın sahne şöyle çekiliyor. Biri birinin omzuna çarpıyor, yere düşüyorlar.
<laughs> Süper abi.
En büyük prodüksiyonda işte böyle manavın o arabası devriliyor da büyük aksiyon sahnesi çektik diyorlar. O dönemlerde tabii.
Onda da sanat ekibi prodüksiyon kızar biliyor musun? Aynı meyveleri yerine tekrar dizecek ya ikinci tekte.
Tabii. Şimdi artık öyle değil bu arada. Yani benim yazdığım dönemler 10 sene oldu. Yani o dönemlerde nereden kısabilirsek kârdır diyorlardı. Şimdi öyle bir şey söz konusu değil ama tabii dijital platformlarda ön plana çıkınca Sağ olsunlar harcıyorlar paraları. Ne güzel şeyler de çekiyorlar.
Çok da harcayamıyoruz ya.
Yani aşkı nereye koyarsan onun işte işini yapmış oluyorduk biz senarist olarak. Yani yaratıcılık söz konusu değildi. Yani düşünsene.
Evet, çok fazla aşk var ya.
Öyle ama mesela uzay gemisinde ama insanların tabii doğal olarak çatışmayı da bulacakları şey o.
Sadece aşk var gibi konu olarak değil mi?
Kendilerinden bir parça bulacakları konu da o.
Evet.
Çok fazla sattığı için de uzay gemisinde geçiyor. Bilim kurgu diyorlar mesela, <laughs> düşünsene. Asmalı Konak'taki hikayeyi uzay gemisine koyuyorlar. Bayağı Amerika'da çekiyorlar bunu yani, yapıyorlar.
Gene aşk.
Ama bizim öyle bir özgürlüğümüz yoktu döneminde. Şimdi var. İnsanlar özgür özgür yazabiliyorlar. Ben çok iyiyimdir, çok severim.
Bayağı senaristlikte iyisin ha. Helal olsun ya kral.
<laughs>
Vallahi. Yönetmen sorusu.
Evet.
Kadraj bakarken hangi el hareketini yaparsın? Lan çok çok basit, torpilli değil mi sorular ya? Bunu herkes bilmez mi? Nasıl?
Şunu yaparsın, olmadı bunu yaparsın.
<laughs>
Ben hiç öyle şeyler yapmadım açıkçası. Çünkü ben yönetmenlik yaptığım dönemde yine 10 sene evvel işte ışık kamyonu gitmesin abi parası yattı mı durumundaydık.
Nasıl baktın kadraj?
Yani ben ışık kamyonunu kovalıyordum o sırada. Yani bizdeki yönetmenlik öyleydi.
Gerçekten ya.
Ormanda çekim yapacağız mesela. Ormancı geliyor, izin aldınız mı? Aldık. Ama yani o izin yetmez. Sonuçta siz sinemacısınız. Sizin trilyonlarınız vardır deyip bizden para istediği için. Biz de ormancıya tamam sen git çantanı al gel dediğimiz esnadaki yarım saatte mesela çatışma sahnesi çektiğimiz için şunların hiçbirini yapamadım tabii.
He.